Dünyanın herhangi bir yerinde, herhangi bir caddede durup trafiği izleyin. Muhtemelen gördüğünüz araçların üçte biri aslında tek bir şirketin kasasına para kazandırıyordur. Bir yanda mütevazı bir Skoda, diğer yanda lüksün zirvesi bir Bentley, bir yanda İtalyan aygırı Lamborghini, diğer yanda ise İsveç çeliği Scania kamyon. Bir yanda hız rekorları kıran Bugatti, diğer yanda şehrin sokaklarında gezinen bir Golf. Hepsi farklı logolara, farklı kimliklere ve farklı tarihlere sahip. Ama hepsi tek bir dev olan Volkswagen grubu çatısı altında toplanmış durumda. Peki bin dokuz yüz otuzlarda sadece halkın arabası üretmek için kurulan, savaştan sonra harabe haline gelmiş ve İngilizlerin bundan bir şey olmaz diyerek almayı reddettiği bir fabrika nasıl oldu da bugün otomotiv dünyasının en büyük koleksiyoncusu haline geldi? Bu sadece araba satmanın değil, akıllı stratejilerin, aile kavgalarının, agresif satın almaların ve Ferdinand Piech adında bir vizyonerin hikayesidir. Hazır olun. Würzburg'dan dünyaya yayılan bu devasa ahtapotun kollarını ve imparatorluğun yükseliş tarihini inceliyoruz. İmparatorluğun temelleri tarihin en karanlık dönemlerinden birinde atıldı. bin dokuz yüz otuzlarda Adolf Hitler her Alman ailesinin sahip olabileceği ucuz ve dayanıklı bir otomobil istiyordu. Bu proje için dahi mühendis Ferdinand Porsche görevlendirildi ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında şirket kuruldu. Amaç tek bir şey üretmekti. Beetle, yani Türkiye'de bildiğimiz adıyla Kaplumbağa. Ancak savaşın başlamasıyla hayaller suya düştü. Fabrika askeri araç üretimine geçti ve müttefik bombardımanlarıyla yerle bir edildi. bin dokuz yüz kırk beşte savaş bittiğinde Volkswagen fabrikası bir harabeydi. İngiliz işgal bölgesinde kalan fabrikayı Ford dahil hiçbir büyük üretici değersiz ve çirkin bularak almak istemedi. İşte kırılma noktası burasıydı. İngiliz binbaşı Ivan Hurst fabrikanın potansiyelini gördü. Enkazı temizletti, üretim bandını onardı ve kaplumbağa üretimini yeniden başladı. Bu küçük, yuvarlak ve hava soğutmalı araç bir anda savaş sonrası Almanya'nın ekonomik mucizesinin motoru oldu. bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde Volkswagen tek bir modelle dünyaya açılıyordu. Ama bu sadece başlangıçtı. bin dokuz yüz altmışlarda Volkswagen kaplumbağa satışlarıyla kasasını doldurmuştu ama bir sorunu vardı. Teknoloji. Kaplumbağa eskiyor, hava soğutmalı motorlar yetersiz kalıyordu. Volkswagen'in yeni bir kana, yeni bir teknoloji ihtiyacı vardı. bin dokuz yüz altmış dört yılında Volkswagen, Daimler-Benz'den Auto Union adında eski bir şirketi satın aldı. Bu şirketin amblemi iç içe geçmiş dört halkaydı. Evet, bugünkü Audi. Volkswagen Audi'yi satın aldığında amacı aslında sadece Audi'nin fabrikasının kapasitesini kullanıp daha fazla kaplumbağa üretmekti. Hatta Audi mühendislerine kendi arabanızı geliştirmeyin emri verildi. Ancak Audi mühendisleri bu emri gizlice çiğnediler ve modern su soğutmalı önden çekişli araçlar geliştirdiler. Bu gizli proje ortaya çıktığında Volkswagen yönetimi şaşırdı ama arabayı beğendi. Bu teknoloji Volkswagen'in kendi geleceğini kurtaracak olan Golf ve Passat modellerinin temelini oluşturdu. Audi'nin satın alınması Volkswagen'in sadece bir araba üreticisi olmaktan çıkıp bir grup olma yolundaki ilk ve en kritik adımıydı. Audi grubun teknoloji üssü olacaktı. Volkswagen grubunun bugünkü devasa yapısına kavuşmasının mimarı şüphesiz Ferdinand Piech'tir. Ferdinand Porsche'nin torunu olan Piech, bin dokuz yüz doksan üçte Volkswagen grubunun C E O'su olduğunda şirket zor durumdaydı. Kalite sorunları vardı ve maliyetler yüksekti. Piech, dahi ama acımasız bir yöneticiydi. İlk iş olarak platform stratejisini mükemmelleştirdi. Bu strateji şuydu. Volkswagen Golf'ün altyapısını alıp üzerine farklı kaportalar koyarak dört farklı markada satmak. Ucuz ve pratik arayanlar için Skoda Octavia, Genç ve sportif arayanlar için Seat Leon, kalite ve standart arayanlar için Volkswagen Golf, lüks ve prestij arayanlar için Audi A üç üretildi. Altları aynı, üstleri farklıydı. Bu strateji Volkswagen'in üretim maliyetlerini inanılmaz düşürürken her segmentten müşteri yakalamasını sağladı. Piech'in stratejisi için daha fazla markaya ihtiyaç vardı. İlk marka Seat olmuştu. İspanyol üretici Seat, Fiat ile olan ortaklığını bitirmişti. Volkswagen Akdeniz pazarına girmek ve genç kitleyi yakalamak için Seat'ı bünyesine kattı. Onu İspanyol Alfa Romeo'su olarak konumlandırdılar. Duygusal, sportif tasarım Alman altyapısıyla birleşti. Demir perdenin yıkılmasından sonra Çek üretici Skoda özelleştirilecekti. Renault da talip oldu ama Volkswagen kazandı. O dönemde Skoda fakir arabası olarak görülüp alay ediliyordu. Volkswagen Skoda'yı baştan aşağı yeniledi. Alman kalitesini uygun fiyata sunarak Skoda'yı Avrupa'nın en akıllıcı tercihi haline getirdi. Bugün Skoda grubun en karlı markalarından biri. Ferdinand Piech'in hırsı sınır tanımıyordu. O, Volkswagen'in sadece halkın arabasını değil, zenginlerin arabasını da yapmasını istiyordu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı, Volkswagen tarihinin en çılgın alışveriş yılı olarak kayıtlara geçti. Piech alışveriş sepetine şunları attı. bir. Bentley. İngiliz lüksünün simgesi Vickers tarafından satışa çıkarılmıştı. B M W de talip oldu ama Piech daha iyi bir teklif vererek Bentley'i aldı. Rolls-Royce markası ise karmaşık bir hukuk savaşı sonunda B M W'ye gitti. Ama Volkswagen Bentley ile ultra lüks pazarda devleşti. iki. Bugatti. İflas etmiş, kapısına kilit vurulmuş tarihi Fransız markası. Piech, Bugatti'nin haklarını satın aldı. Amacı para kazanmak değildi. Amacı mühendislik gövde gösterisi yapmaktı. Bin beygirlik bir araba yapın emrini verdi ve ortaya Bugatti Veyron çıktı. Bu hamle Volkswagen grubunun teknik kapasitesinin sınırsız olduğunu dünyaya kanıtladı. üç. Lamborghini. İtalyan süper spor otomobil üreticisi Endonezyalı sahiplerinin elinde zor durumdaydı. Audi üzerinden yapılan bir operasyonla Lamborghini satın alındı. Alman disiplini ve İtalyan tutkusu birleşti. Lamborghini, Volkswagen çatısı altında tarihin en karlı ve istikrarlı dönemine girdi. Bir yıl içinde Volkswagen grubu otomotiv dünyasının en prestijli üç markasını yutmuştu. Artık on bin euroluk bir Lupo'da satıyorlardı, bir milyon euroluk bir Veyron'da. Grubun en büyük ve en dramatik birleşmesi ise kendi kan bağıyla olan markayla yaşandı. Porsche ve Volkswagen aynı kökten geliyordu ama ayrı şirketlerdi. iki binlerin ortalarında çok daha küçük olan Porsche şirketi devasa Volkswagen grubunu yutmaya çalıştı. Porsche borsada gizlice Volkswagen hisselerini topladı. Neredeyse başarıyorlardı. Ancak iki bin sekiz ekonomik krizi patlak verince Porsche'nin borçları yönetilemez hale geldi ve plan ters tepti. Adeta avcı av olmuştu. Ferdinand Piech bu satranç oyununu kazandı. Volkswagen grubu zor durumdaki Porsche'yi kurtardı ve iki bin on ikide tamamen bünyesine kattı. Bu grubun tacındaki en büyük elmas oldu. Porsche grubun en yüksek kar marjına sahip en değerli markası olarak ailenin tam merkezine yerleşti. Volkswagen'in açlığı sadece otomobillerle sınırlı değildi. Lojistik dünyasında söz sahibi olmak isteyen Volkswagen önce İsveçli dev Scania'nın çoğunluk hissesini, ardından Alman man, kamyon ve otobüs grubunu satın aldı. Bu iki devi Traton grubu altında birleştirdi ve ağır ticari araç pazarında Daimler ve Volvo ile kafa kafaya yarışır hale geldi. Ve tutku. Ferdinand Piech hayatı boyunca bir motosiklet markasına sahip olmak istemişti. iki bin on iki yılında Audi üzerinde efsanevi İtalyan motosiklet üreticisi Ducati'yi satın aldı. Bu satın alma grubun portföyünü tamamlayan son hobi parçasıydı.
Bugün Volkswagen grubuna baktığımızda karşımıza sadece bir şirket değil, bir ülke ekonomisi büyüklüğünde bir yapı görüyoruz. Almanya, Çekya, İspanya, İtalya, İngiltere, İsveç ve Fransa kökenli markalar tek bir merkezden, Würzburg'dan yönetiliyor. Grup dünya genelinde yüzden fazla fabrikaya ve altı yüz binden fazla çalışana sahip. Tabii ki bu büyüklük sorunları da beraberinde getirdi. iki bin on beşteki Dieselgate, şirketin tarihindeki en büyük krizdi ve milyarlarca dolara mal oldu. Ancak grubun büyüklüğü ve marka çeşitliliği bu darbeyi bile atlatmasını sağladı. Bir markası zarar görse diğeri kar ederek gemiyi yüzdürdü. Şimdi ise bu dev rotasını elektriğe çevirdi. I D serisiyle Volkswagen, Taycan ile Porsche ve e-tron ile Audi. Geleceğin dünyasında da liderliği kimseye bırakmamaya kararlı. Adolf Hitler'in emriyle kurulan, İngiliz subayının vizyonuyla hayatta kalan ve Ferdinand Piech'in hırsıyla bir imparatorluğa dönüşen Volkswagen. Onların hikayesi kapitalizmin en büyük derslerinden biridir. Büyümek için sadece çok satmak yetmez. Doğru zamanda doğru markayı doğru stratejiyle almak gerekir. Halkın arabasından kralların arabasına uzanan bu yolculukta Volkswagen, otomotiv dünyasını her köşesine bayrağını dikti. Bugün bir araba almaya karar verdiğinizde farkında olsanız da olmasanız da yolunuzun Würzburg'a çıkma ihtimali çok yüksek. Kapanışı bir duyuru ile yapmak istiyorum arkadaşlar. Katıl üyeliklerimiz sonunda aktif oldu. Şu an için üç adet paket olarak ayarladım. Pilot seviyesinde üye olan arkadaşlar ileride atacağımız özel videoları izleyebilecekler. Katıl içeriği olarak görmek istediğiniz içerikleri yorumlarda önerebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.